O hemen dayanışma başlamış.
Ama
Olsun olsun, tabii birbirinize yardım da edebilirsiniz.
Beste, ne yapıyorsunuz?
Elim. Şunu yapmaya çalışıyorum. Benim de elim. Ya bunlar niye kopuyor?
Hmm.
Bireysel çalışıyorsunuz, o da güzel.
Bir şey diyeceğim.
Neden?
Arda.
Tamam, geliyor karanfilleriniz.
Şunu bize ver, şunu siz kullanın. Olmaz.
Organik oda kokusu yapıyoruz Doğa Koleji'nde. yirmi iki Kasım iki bin on dört.
Ege.
Ekoloji sınıfında.
Ege bak yapıyor.
Erkekler için mavi.
Bir.
Şöyle saralım.
Betu.
Ben bağlayayım seni.
Herkes yaptı mı karanfillerini?
Ne?
Yeni gelen arkadaşlar.
Herkes karanfillerini taktı mı?
Evet. Sen şöyle bir sar sarmala istersen ben de bağlayayım.
Siz isterseniz şöyle alalım, biz ilgilenelim artık çocuklarla.
Baş harfi de görünsün. Şöyle yapalım. Efendim?
Ben de A yapıyorum.
Daha neler yapacağız?
Ben de B yapıyorum.
Bugünlük bu kadar.
Ben de Batu yapıyorum.
Sonra başka bir şeyler yapmak için yine gel ama, tamam mı?
Başka gün yine yaparız.
Ama ama ben de ben bir yapacağım.
Evet, şimdi keselim.
Batu ben bir yapacağım. Aa ben yiyeceğim bunu.
Sen parmağını çek oradan.
Nasıl oldu? Hadi bakalım. Gel bakalım. Şöyle bir sar bakalım.
Ben dersim
Evet, şöyle yapalım. Sen tut, ben de bağlayayım.
Çıkalım mı biz de?
Anne. Benim de çıkmama çok az kaldı. Anne.
Süper. Evde artık yaparsınız öyle değil mi?
Parmağım yaralandı.
Öğrendiniz.
Fazla bitmedi.
Karanfilleri portakallara saplıyor musun?
Ay benimki Ay çıkmama çok az kaldı.
Yine gelin, yine yaparız. Ya da başka bir şey yaparız.
Benimki çok az kaldı.
Ben teşekkür ederim.
Ege oluyor mu?
Olmuyor benimki.
Oluyor oluyor. Devam et.
Ama çok zor. Parmağım yapıyor.
Evet, Arda çok güzel yapıyor.
Böyle yap.
Doğa Koleji Batıkent.
Evet. Neden yapamadım bunu? Şöyle ölçelim önce.
Şöyle biraz yanlış.
Şöyle olsun değil mi?
Ya dışarıda bekleyeyim mi?
Al. Sen böyle onu bir iyice güzel derine. Ben de üzerini bağlayayım, tamam mı?
Tamam.
Şu şekilde mi? Evet. Bak. Senin adın ne? Mavi mavi.
Mavi severim ama renkler sarı ve kırmızı.
Gel bakalım. Hadi sen Tamam. Galatasaraylısın o zaman.
Evet.
Beste oldu mu?
Baba.
Aa, evet iyi gidiyor. Ay bir bakayım.
Ben
Çok iyi. Oo süper. Hem karanfil hem portakal kokuyor.
Eline sağlık. Çok güzel yaptın.
Arda bakayım.
Süper.
Harika. Koklasana bir. Kokla.
Benimki süper. Baba benimkini koklasın.
Hmm, hem karanfil hem portakal kokuyor. Harika.
Kokluyor. Bitirmek üzereyim.
Bitirmek üzere misin? Hadi. Çabuk. Çok güzel olmuş.
Bakayım Batu. Süper. Harika oldu öğretmenim.
Eline sağlık Batu. Sen e, hatta parmağını hafif yaraladın.
Canla başla çalıştı.
Canla başla çalıştın. Yapalım. Ben de yardım edeyim mi?
Ben çok iyi gidiyorum. Hayır.
Tamam. Amblemimizi de yapıştıralım. Bizden sana hatıra. Eline sağlık.
Teşekkür et Batu öğretmenimize. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Oo, çok güzel. Harika olmuş hocam. Vallahi işte el kasları, ince motor inanılmaz gelişmiş
Aslan amca. Aslan amca. Aslan amca.
Hı.
aslında önde.
Koklayayım. Oo harika. <laughs> İğrenç değil. Hem karanfil hem portakal kokusu çok güzel.
Arabaya koysam daha iyi olur.
Evet, arabada güzel kokar. Şöyle ne diyorsunuz? Biz portakaldan ne? Oda kokusu yaptık mı diyeceksiniz.
Hayır. Biz portakal oda kokusu yaptık. Yaptık. Evet, çok güzel. Portakal oda kokusu yaptık.
Sizi kutluyorum.
Bravo.
Hadi gelin bakalım.
Portakal oda kokusu yaptık. Buyurun burada. İsterseniz yaparız.
Şuraya otursanıza bir. Herkes şuraya bir delik. Herkes bir deliğe otursun. Nehir oturun bir.
Buraya bakın.
Tam beş kişilik sana. Otur. Kimse birbirini görmesin. Tamam hadi kalkın gidiyoruz.
Oo Beste şurada tiyatro salonu gibi bir şey var. Aa bak gösteri çalışması var. Çocuklar.
Arda bak. Arda gelmesin. Ama ben de şunu Ama ben zaten hiç bilmiyorum. Ne? Bak şöyle güzel Arda.
Açtım.
Kafama göre atarım yani. Nehir. Şansı al. Gidelim. Tövbe yarabbim. Hadi gel, hadi bence sen de. Yakalayalım onları. Vallahi beni yakalamıyor. Ya sen beni bak. Kız gidiyorum. Kız gidiyorum. Tamam, ben de alayım bari.